Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Hadid Suresi 1 ile 29 ayet. 57 El Hadid Medine'de inmiştir. 29 ayettir. Adını ilk ayetinde geçen tekadülü kelimesinden alır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O, azizdir, hakimdir. 2. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. O, diriltir, öldürür. O, her şeye gücü yetendir. 3. O ilktir, sondur, zahirdir, batındır. O, her şeyi bilendir. 4. O, gökleri ve yeri 6 günde yaratan, sonra araştırmanın üzerine istiva edendir. Yere gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni ve oraya yükseleni bilir. Nerede olsanız, o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görür. 5. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Bütün işler ancak O'na döndürülür. 6. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar. O, kalplerde olanı bilir. 7. Allah'a ve Resulüne iman edin. Sizi, üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı